Dünyanın çeşitli üniversitelerinden Düzce'ye akademik eğitim için gelen öğrencilere kenti tanıtmak ve onların adaptasyon sürecini hızlandırmak amacıyla gerçekleştirilen geziye başta Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Başkanı Ahmet Mutlu ve Yönetim Kurulu üyeleriyle Uluslararası Öğrenciler Birim Başkanı ve Türk Dünyası Topluluğu Kurucu Başkanı Sakin Nebiyev katıldı. Efteni Gölü ile başlayan gezi programı Güzeldere Şelalesi ile devam etti. Güzeldere Şelalesi'nde öğrencilere eşlik eden Rektör Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, herkesin farklı farklı kültürü, alışkanlık ve düzeni olduğunu ifade ederek hepimizin farklı farklı alışkanlıkları olmasına rağmen Düzce'mizin koşullarına ayak uydurdunuz. Burada biraz daha uzun kalanlar bizden daha fazla Düzceli oluyor. Bayrağımızı daha fazla yukarı çıkarmak için uğraşıyor. Ben görüyorum. Bundan da çok büyük mutluluk duyuyorum. Hepinizin gönlümüzde apayrı yeriniz var. Tabii bu etkinlikle sizleri o pandemi ortamından uzaklaştırıp ilimizin doğal güzellikleri içerisinde ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. dört Ekim'de eğitim öğretim başlıyor. Dönem başlamadan sizlere biraz enerji vermek istedik. Birbirimizi tanımak için de güzel bir fırsat olmuştur ümit ederim. İnşallah sizler de bu günleri, bu emekleri unutmazsınız. Sizin kültürünüzde nasıl bilmiyorum ama bizim kültürümüzde bir yerde yiyip içtiğinizde orayı bir daha unutmazsınız. Sizler de eğitim öğretimini bitirip mesleğinizi yapmak için kendi ülkenize döndüğünüzde eminim ki burada yediğiniz içtiğiniz ekmeği, suyu unutmayacaksınız. Bir vefa duygusu yüreğinizin bir tarafında olacak. Ümit ediyorum en kısa sürede eğitim öğretim hayatını başarılı bir şekilde tamamlarsınız. Bu öğrencilik sürecinde ve sonrasında neye ihtiyaç duyarsanız bizler sizin büyükleriniz olarak her zaman yanınızda olacağız. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Gönülden başarılar diliyorum ifadelerini kullandı. Programda duygu ve düşüncelerini ifade eden Düzce Üniversitesi öğrencileri de kendilerine bu imkanı veren herkese teşekkür ederek burada bulunmaktan dolayı mutluluk duyduklarını dile getirdiler. Program Toptepe ziyaretiyle son buldu.